Herkese hayırlı cumalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Duble bir kahve yaptım tabii ki. Öğlen kahvesi. Ezan yeni okundu hatta. İki camı da açtım. Biraz da burada oturayım. Evi toparladım. Bulaşık makinesi çalışıyor. Birazdan çamaşırı da açacağım. Esmiyor. Vallahi esmiyor. Yandım tutuştum. İçeride oturuyordum koltukta. Benim koltuklar o kadar çok yakıyor ki. Ben de üstüne örtü, çarşaf bir şey sermeyi sevmiyorum. Aslında yazın gerekiyor. Çünkü kadife koltuk ya, oturulmuyor gerçekten. Neyse, kahvemi içeyim. Güne giriş yapalım. Sonra yine buluşuruz. Ortalığı toparladım. Kızlar acıktık dediler. Habire sıkıldıkça tabii acıkıyorlar. Domates soslu makarna yapacağım onlara. Makarna pişti. Hemen kızların makarnasını yapayım. Pişmedi mi? Pişmedi mi? Kız diyorum daha kahvaltı yapalı ne oldu diyorum ama sıkıntıdan işte. Domatesi iyice pişirdim. Hiç salça falan katmadım. Böyle tereyağlı güzel. Yaz makarnası deriz biz buna. <laughs> Yanına böyle karpuz, kavun falan. Yazın güzel gidiyor gerçekten. Bunlara zaten makarna olsun da 3 öğün yerler. Bir de yanına kızartma olacak karışık. Rıza da öyle seviyor. Akşam öyle yapayım olmadı. Hazır kızartma tenceremi sabah bunlara patates kızartmıştım. Bugün karışık kızartma yapayım. Şöyle güzel soslu. Her gün vallahi yemek yazın şey oluyor, ne yesek ne yesek. Makarna dinlensin diye kapağını kapatmıştım. Şimdi koyacağım birer tabağa, yesinler. Ben yemeyeceğim. Tekrardan selamlar herkese. Bugün kızımla selam vereyim dedim. Giyindik, süslendik. Bu kızlar kaç gündür anneannelerine gitmek istiyorlar. Ben de sıcakta böyle evden çıkmayalım diye gitmemiştim. Şimdi Rıza onları...
Merhaba arkadaşlar.
Sen de hoş geldin. Rıza onları anneme bırakacak. Ben de çarşıya iniyorum. Çarşıda işlerim var. Manikür yaptıracağım tatil öncesi. Protez murotez fiyatları uçmuş. Protez tırnaklar var ya, 500 olmuş, 700'e yapan var, 750'ye yapan var. Neyse dedim güzel temizlettireyim. En son 1,5 ay önce falan manikür yaptırmıştım. Şeytan tırnakları falan hep uzadı. Sevim Alan'dan randevu almıştım. Anneme dedim ki kızlar gelecek sana. Ben de dedim çarşıda işlerimi halledip bir şeyler alır gelirim, kapıda çay içeriz dedim. O da tamam kızım dedi. Öyle en rahat şekilde giyindik valla. Çıkacağız şimdi, Rıza'yı bekliyoruz. Bugün bir işim gücüm yoktu. Bir tek makarna var, az da çorba var. Rıza dedi ki zaten bir şey yesim yok. Yeter bana onlar, sen sıkıntı yapma dedi. Öyle kızartma yapacaktım ama neyse artık bakarız. Asansörü mü tutuyorlar aşağıda?
Bozuk bozuk dursalar şurada işaret olur.
Aa yok, birileri var ya o yüzden. Hadi geçin bakalım anneciğim. Eşim gelmiş. Şoför Rıza geldi. <laughs> Japon pazarından bakarım.
Orada ev var mı bilmiyorum ben.
Çarşıya inmişken şu donduruculu termos çantalardan bakacağım. Termos çanta değil mi?
Yani termos çanta değil.
Aynen, dondurucu özelliği olan araba için.
Araba için yani.
Onlara bakacağım da Aksu'da, Japon pazarında olabilir, 7A'da olabilir.
Şey de var. Araba için buzdolabı da var da o şeye takmak gerekiyor. Biz bunu bagaja koyarız.
Bakarız. Olmadı senle de bakarız hafta sonu. Yolculuklarda lazım oluyor ya. Çünkü sular ısınıyor, içemiyorsun. Yiyecek bir şeyler alıyorsun falan. Olmuyor yani. Ay bugün de Rıza çok bunaltıcı ha. Sizin orası serin ama iş yerinin orası Allah'tan.
Nem var ama Allah versin de kar bugün yoğun bizde.
Aynen.
Faaliyet var.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner Tarkan severler. Bakalım. <laughs> Böyle iyiymiş ya. Anneannelerine gitsinler. Ben de işlerimi halledeyim. Geleceğim ben. Simit istiyorlar benden gelirken yine. Simitçi kızlar. <laughs> Rıza Bey'le ayrıldık. O iş yerine geri döndü. Ben şimdi açık çarşıya geldim. Manikür saatime daha var. Randevuya kadar bir şeyler bakacağım.
Şu pencereli atletler çok tatlı. 70 lira. Şöyle var. 89.
Şunları Azra'ya alıyorum. Şortların üstüne giyiyor artık böyle.
Şu çok tatlıymış. 240 TL.
Bir tek Azra'ya aldım. Şimdi bir iki yere daha gireyim. Elsiva'ya geldim. Şuna kadar güzelmiş. 1099. Valizlerimiz var ama dikkatimi çekti. Bir Elsiva turu yapalım. Burası bir güzel klimalar. Serin serin. Çok güzel burası. 119. Çok tatlı. Kremi de var. Ama bizim krem vardı herhalde aynen. Siyah var. Siyahta 99.
Şu sandaletler de güzelmiş ha, 300 liraya. Bakın modeli çok hoş vallahi. Başka? Şöyle kalın taban şu var 300 lira. Şöyle simli terlik gibi var. Yok bu da sandalet.
Evet, manikür saatim geldi. Şimdi Sevim alana geldim. Bir lavaboya gideyim. Ondan sonra yaptıralım. Evet, şimdi maniküre başlayacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle malzemeler hazırlandı. Başlayacağız Gonca Hanım'la bakalım. Manikür işim bitti arkadaşlar. Artık annem aradı, çayı koyuyormuş. Simit pide bir şeyler alacağım. Artık gidiyorum. Hemen şöyle Berrak'tan alacaklarımızı alalım. Biraz da kurabiye alalım. Bir acıktım ki. Şimdi bir demlik çay içebilirim. Sıcak simit aldım, pide aldım, kurabiye aldım. Kapının önünde oturacağız. Duru'nun sesi geliyor. Vallahi Duru'nun sesi geliyor. Hatta kardeşim aradı. Abla dedi, anneme mi gidiyorsun? Evet dedim. O da işten çıkacakmış. Ben de gelirim dedi. İyi dedim, çaya yetiş. O da gelecek. Yoruldum he. Oo Duru Hanım, ne yapıyorsunuz orada? Salıncağa mı biniyorsun? Özledin beni. Anneannesi kaynadı mı bu? Kaynamadın mı? Anneanne parka götürmüş onu.
Anne dondurma dedi.
Dondurma da mı ısmarladın? Oo Aytocuğum. Gel. Annem kapının önüne masayı çıkarmış. Hazırlayacağız şimdi. Burası var ya, of bir güzel esiyor, anlatamam size. Bunları da tabaklara koyalım. Ne yaptım ben yokken? Çok acıkmışsın mı? Beni mi bekledin? Dondurma yemişsin.
Ama sonra sadece dondurma sabahta öyle bir şey yemedim.
Ah canım, aç mı bıraktılar seni? Dedim beni bekleyin, çayı beraber içelim dedim. Yaz gelince Ayto'nun patates haşlaması eksik olmuyor. Bayılıyor ki patates haşlasın. Şöyle anneannemin penceresinden. Gerçi çayın altını yaktın mı anne?
Geldi.
Evet. Ay mis, Elif'in kurabiyelerinden aldım Aytucuğum. Tırtıllardan. <laughs> Bundan bir tane abla almış. Yurt dışına götürmüş. Mesaj yazdı bana Berrak Pastanesi'nden. Senin kurabiyelerden aldım Elif diye.
Anneannenin taburesi var. İstersen götür hazır.
Kapının önü pöfür pöfür. Aytucuğum yaşıyorsun burada. Biz evde kavruluyoruz. Siz burada yaşıyorsunuz vallahi. Çaylar da mis. Daha ne olsun, kahvaltılığımız var. Patatesimiz var. Dur.
Anne ben patates seviyorum.
Patates seviyorsun evet. Anneanne de çok seviyor onu. Hadi dayı gel.
Yıkadım ben burayı.
İsmail yok anneanne. Gelecek birazdan. Çaylar benden bu sefer.
Çaylar şirketten de.
Çaylar şirketten. Efendim anneanne. Geliyor. Saat 8'e geliyor. Üşüdün mü? Gel böyle. Carrefour'a geldik. Rıza bizi aldı. Buradan bakacaklarımız var. Neredesiniz? Orada meyve bakıyor. Bunlar meyvesiz durmuyorlar. Gel, bizim bakacağımız orada değil. Gel anneciğim. Salıncak ne güzel. Görünürde yok aradığımız şey. Şunlar ne güzelmiş. Saat 8'e geldi. Eve geldik arkadaşlar. Aradığımız şeyi bulduk. Böyle araba için yolculuklarda falan ya da pikniğe falan giderken böyle soğuk tutacak bir çanta istiyorduk. 20 litre, şöyle göstereyim. 280 liraya aldık. Böyle içine birkaç tane de şey koyuyorsunuz, buz koyuyorsunuz. Tablet buzlar var ya. Ne diyorlar onlara Rıza? Tablet buz diyorum ama. Aynen. Hazır buzluklar var ya, onlardan koyuyorsunuz. İçine böyle yine kahvaltılık, su, içecek, yani her şeyi koyarız diye düşündük. Arabaya bir tane lazımdı.
Anne sularımız hem soğumaz.
Aynen aynen. Yolculukta bize lazım. Böyle bir şey aldık. Burada da yine pikniklerde falan kullanırız yani. Arabada dursun. Kahvem bitmişti. Devrez'den tam 70 liralık çektirdim. Her seferinde 50 liralık alıyordum. Bu sefer dedim ki Fethiye'ye de götürürüm. Kavanoz olduğu gibi koyarım çantaya dedim. O kadar güzel kokuyor ki <laughs> vallahi. Şu an hemen bir tane yapıp içmek istiyorum. Buna tam mı gelecek? Fazla mı? Saati 1 yaptık arkadaşlar. Gittim yüzümü yıkadım. Şu makyajı falan bir çıkarayım dedim. Yüzüm gözüm şiş gibi çıkmış. Zaten bu saatlerde böyle oluyor. Böyle dolma gibi oluyor suratım. Duru'yu yatırdım. Koltukta uyuyakalmıştı. Ben de burada biraz bir uyumakla bir uyumamak arası bir ağırlık çöktüydü ama Az önce böyle tam Instagram'da dolanırken arkadaşım Çağla aradı. Devrek'te takı standı kurdu o. Her yaz böyle Devrek fuarında duruyor. Bu çelik takıları aldığım arkadaşım var ya. Bu dedim beni görüntülü aramaz bu saatte, Allah Allah. Açtım neyse, WhatsApp'tan aradı. Bak dedi, yanımda takipçin var. Adana'dan gelmiş buraya dedi. Özlem Hanım, buradan selamlar olsun. Arkadaşımı bulmuş orada. Sizi demiş Elif'in videolarından tanıyorum. Takıcı arkadaşım diye çektiğim video varmış benim, 2 sene önceki videomdan bahsediyor. Çağla bana gelmişti. O zaman daha Çağla'nın dükkanı bile yoktu. Pasta falan kesmiştik burada. O videomdan doğru Çağla'yı unutmamış. Devrek standında bulmuş Çağla'yı. Onlarla konuştuk. Görüntülü tanışmış olduk. Buradan selamlar, sevgiler. Adanalılara da selam olsun. Hatta Adana'da ben bir butikten atlet almıştım. Orayı bile biliyorum dedi. Şaşırmıştım dedi, bu butikten atlet aldınız diye dedi. Instagram'da bir sayfaydı o da. Öyle valla her gün birileriyle tanışıyoruz. Hayatımıza birileri giriyor böyle. Karşılaşıyoruz, merhabalaşıyoruz. Benim de hoşuma gidiyor. Anlık böyle konuştuk. Çağla'ya da dedim kolay gelsin. Bir ara Devrek standına da gideceğim bu arada. Daha doğrusu Devrek fuarını gezmeye gideceğiz bir akşam. Burada olmuyor artık fuar falan. Eskiden çok olurdu. Sahile kurulurdu. Gece yarısına kadar. O gözlemeciler, takıcılar, kıyafetçiler, çantacılar, ne fuarlar kurulurdu. Artık Zonguldak Belediyesi bunu yapmıyor. Ama Devrek'e gideceğiz. Her neyse onlarla konuştuk dediğim gibi. Burada dedim veda edeyim artık. Keyifli hafta sonları diliyorum. Ben de uyumaya gidiyorum artık. Piştim burada. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi.